Cilt gençleştirme, cildin çeşitli tabakaları var. Bu tabakaların çeşitli yerlerine etki eden uygulamalardır. Kabaca budur. Adı kolay, cilt gençleştirme deniyor. Böyle iki kelimeyle anlatılıyor ama bunun hepsini sağlayabilmek için 20 tane şey yapmanız lazım. Şöyle ki cildin belli tabakaları var. Her tabakaya etki eden bir uygulama yaparsanız cilt gençleştirmeyi sağlamış olursunuz. Cildi nasıl gençleştiririz? Soruna göre gençleştiririz. O cildin sorunu neyse odur. Cildin sorunu renklenme sorunu olabilir, lekelenme sorunu olabilir, kırışıklık sorunu olabilir, gevşeme sorunu, yaşlılıktan dolayı sarkma, fıtıklaşma ve öne doğru gitme sorunu olabilir. Bunların hepsine göre bir şekillendirme yapılır, bir plan program belirlenir ve işlemler yapılarak cilt gençleştirme sağlanmış olur. Kabaca şu, ama şunu vurgulamayı özellikle istiyorum, bunu her hastaya da vurguluyorum. Diyelim bir tane sorun varsa bir uygulamayla o sorunu çözebiliyoruz. Ama cilt gençleştirme dediğim gibi bütün bu yelpazeyi kaplayan şeyi bir tane uygulamayla geri döndürmek çok yanlış ve zor. Hastalar, her hasta aynı değil, bir bütçe ayırıyor. O bütçeyi bazen çok zor ayırıyor ve bir şey yapıp çok radikal bir değişiklik istiyor. Bu herkesle mümkün olamayabiliyor. Hani bunu özellikle vurgulamak isterim. Tabii burada hekim de biraz vicdanlı ve dürüst olmalı. Yani bütün elindeki uygulamaları hastaya satmak için bütün bunlar size lazım dememeli. Ama dürüst bir tababette, dürüst bir hani plastik cerrahi pratiğinde cilt gençleştirmeyi ben böyle tanımlayabilirim. Hastanın sorununa yönelik neyse budur. 3 uygulamadan fayda görüp de biz sıkılaştırma bilmem ne bilmem ne yapacaksak o zaman o 3 uygulamadır o hasta için cilt gençleştirme. Birse birdir. Ama cilt gençleştirme bütün bu yelpazeyi kaplayan bir tedavi grubu diyebilirim.